Da kapı eşiğine ya da masanın altına direkt sokarım bunları ben. Yapacak başka bir şeyim yok.
Katamarandan yelkenliğe kadar birbirinden göz alıcı tekneler bugün İstanbul'da görücüye çıktı. Pendik'teki Boat Show'da son teknolojiyle donatılmış yüzlerce tekne var. Fiyatları ise otuz bin liradan başlıyor, yüz elli milyona kadar çıkıyor.
Bizim zaten mevcutta bir teknemiz var. Şimdi onu değiştirmek için buradayız.
İzmir'den geldik. Güzel bir fuar.
Tekneleri çok beğeniyorum.
Ev konforunu denize taşımak isteyenlerin heyecanla beklediği Boat Show kapılarını ziyaretçilerine açtı.
İnşallah güzel bir tekne bulacağız.
Ama bizi çok heyecanlandırdı. Bu sebeple geldik.
Yememiz, içmemiz, yatmamız, kalkmamız, duşumuz, her şeyimiz teknemizde yaşıyoruz.
Deniz ve doğa tutkunlarını bir araya getiren Boat Show İstanbul Pendik Marina'da kapılarını açtı. Toplam beş milyar lira değerine sahip üç yüz elliden fazla tekne burada meraklılarını bekliyor.
Bir yandan güzel teknelere bakıyoruz.
Fuarda denizde hızı ve adrenalini sevenler de unutulmadı. Şu anda çok lüks bir sürat teknesinin içerisindeyiz. Bu teknenin değeri ne kadar?
Ee, yaklaşık altı milyon T L'den başlayan bir fiyatı var. Ee, sürati de yaklaşık seksen mil.
Peki ne kadar hızlı olduğunu görebilecek miyiz şimdi?
Biraz sonra uçuracağım sizi.
Boat Show'da her bütçeye uygun tekneler var. Şu anda bir balıkçı teknesinin yanındayız ve bu tekne fuarın en uygun fiyatlı teknesi. Fiyatı ise tamı tamına otuz bin lira.
Bu bizim üretmiş olduğumuz çift cidarlı fiber bir balıkçı teknesi. beş kişilik bir kullanıma sahip.
Şimdi fuarın fiyatıyla ve özellikleriyle en çok konuşulan teknesinin içerisindeyiz. Bu teknenin fiyatı tamı tamına yüz seksen milyon lira. İçeriye girdiğimizde ana kamerada salonda şık bir oturma grubu bizleri karşılıyor. Arka kısımda ise ana yatak odası mevcut.
Fuarın hem en pahalı hem de en büyük teknesi. Üç güverteli bir tekne. Şu an biz ana güvertede salondayız. E, bu güvertenin hemen önünde tekne sahibinin büyük bir kendi kamarası, master kamarası var. Kendi segmentindeki en geniş teknelerden bir tanesi. Alt güvertede üç tane V I P misafir kamaramız var. Hemen üst güvertede de tüm e, misafirleri ağırlayabilecek büyük bir yemek odası.
Bizim zaten sipariş verdik, aldık.
Boat Show yirmi Kasım'a kadar devam edecek.